Selamünaleyküm dostlar. Rabbimin rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Rabbim bizi burada cem ettiği gibi cennetinde de cem eylesin. Birkaç aylık aradan sonra yeniden birlikteyiz. İkra, ilk inen ayet. Göklerin kapısının açılmasıyla Allah'ın Resulü'nün kalbine ilka ettiği, yani indirdiği ilk ayet. İkra, Allah'ın ezeli hakikati insanoğluyla buluşturduğu ilk ayet. İkra ne demek? Yani oku. Oku. Peki neyi oku? Rabbimiz bu emriyle bizden ne istiyor? Neyi okumamızı istiyor? Oku demek ne demek? Neyi okuyacağız? Tabii ki Allah'ın kelamını okuyacağız. Kainatı okuyacağız. İnsanın varlığını okuyacağız. Kendimizi okuyacağız. Gördüğümüz, hissettiğimiz somut varlıkları okuyacağız. Okuyacağız ama sadece okuyup geçmeyeceğiz. Okuyacağız, anlayarak okuyacağız, yaşayarak hayatımıza geçireceğiz. O zaman ilk emir olan İkra ayetini yerine getirmiş olacağız. İlk emir, Alak suresinin ilk ayeti. İkra, kıraat et. Ne demek kıraat et? Üç çeşit okuyuş var dostlar. Üç çeşit. Bunlardan birincisi tilavet etmek, yani dilimizin okuması. İkincisi kıraat, yani kalbimizin okuması, yani ikrada geçen o oku. Aynı zamanda yine tertil ile okumak, yani aklımızla okumak, dil ile, kalp ile ve akıl ile okumak. Rabbimiz buyuruyor Nahl suresi doksan sekizinci ayette. Estaizu billah. Fe izâ qara'tel Kur'âne festaiz billahi mineşşeytanirracim. Meali şu: Kur'an okumaya başlamadan önce kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığın. Çünkü kıraat ediyorsun. Neden şeytan rahatsız olur bu durumdan? Kalben okumaya başlıyorsun. Aklen okumaya başlıyorsun. Hayatına aktaracaksın. Şeytan da bundan rahatsız oluyor. Bu yüzden Kur'an okumaya başlamadan önce dünyanın heva ve hevesinden, şeytanın vesvesesinden veya şeytanlaşmış insanların vesvesesinden uzak durmak için istiaze diyoruz buna. Estaizu billah, eûzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek bütün vesveseleri arkanda bırak ve Kur'an'ı kıraat et.
Bakınız, İkra, Allah'ın Alak suresiyle bize indirdiği ilk ayet. Bu ayeti her konuştuğumda ben şunu anlıyorum. Hep de dostlarıma da e, bu şekilde açıklama yapıyorum. Rabbimiz bana şunu diyor. Ey kulum Ayşe, sana altı bin iki yüz otuz altı tane okunmamış mesaj indiriyorum. Mesaj kutunda bu kadar mesaj var. Telefonumuza nasıl mesajlar dolduğunda onları bir an önce okumak için e, elimizden geleni yaparız. Kim gönderdi, ne gönderdi, ne yazdı diye merak ederiz değil mi? İşte Rabbimizden de bize gelen altı bin iki yüz otuz altı tane ayet var. Allah'ın ilk ayeti İkra ile bu ayetleri oku. Kalp ile, akıl ile, dil ile. Ey kulum Ayşe, bu emir sana indirildi. Çünkü bu kitaptan soru sorulacak sana. Hesap vereceksin yapman gereken şeylerden veya yapman gerekip de yapmadığın şeylerden. Ve bakınız Rabbimiz buyuruyor. Cuma suresi beşinci ayette. Estaizu billah. Meselul lezine hummilut tevrate thumme lem yahmiluha kemeselil himari yahmilu esfara. Meali şu, Tevrat'la yükümlü tutulup da onun yükünü taşımayanlara gelince onların durumu kitap yüklü eşeklerin durumu gibidir diyor Rabbimiz. Tevrat, Yahudilere indirilen kitap. Fakat onlar kitabı taşıyamadılar. İşlerine geldikleri gibi değiştirdiler. İstediklerini aldılar, istemediklerini bıraktılar. Bu kitabı taşıyamadılar diyor Rabbimiz. Ve onların durumu yük taşıyan fakat ne taşıdığını bilmeyen eşeğin durumu gibidir. Özelde Yahudilere inmiş bir ayet, fakat genelde bu ayetten ne anlamamız gerekiyor dostlar? Kur'an sana indirildi. Sen eğer Kur'an'ın yükünü taşıyabiliyorsan, bu sorumluluğu alıp Allah'ın yolunda cihat ediyorsan, işte sen Allah'ın ödüllendireceği kullardan olacaksın. Fakat Kur'an'ın yükünü taşımayıp, Kur'an'ı Peygamberimizin dediği gibi mehcur bırakılan, yalnız bırakılan bir kitap haline getirirsen de işte o zaman taşıyan yükü, ağırlığını taşıyan fakat ne taşıdığını bilmeyen eşeklerin rolünü seçmiş olacaksın. Evet dostlar, İkra, senin hayat kitabını, cennetin yoluna gidecek rotayı belirleyen kitabı oku.
İkra, oku, anla, yaşa, yaşat, hayatına aktar, bir mum gibi etrafına Kur'an'ın ışığını saç. Oku. Bu ayet sana indi. Selam ve dua ile.